Soldan devam edeceğiz. İleride ışık görüyorsan oraya kadar gazlama. Şimdiden çek ayağını. Fren de illaki yap demiyorum da. Nerede böyle duran trafik görüyorsan biraz gerisinden ayağını çek gazdan oraya kadar. Yani maksimumda arabanın kayma gücünü kullan. Anlatabiliyor muyum? İlk hızını kullan, kaysın oraya kadar. Her zaman için o daha faydalı olacak bize. Yasemin Hanım, şimdi ee, totalde beş tane ders yaptık. O sonuncu dersimiz artık.
Evet. Hı hı.
Ee, görüşlerin, hissiyatın nedir? Nasıl? Hani bir seviyedeydin, bir seviyeye geldin mi? Geliştiğini hissediyor musun? Veya benim elimden gelen gayreti gösterdiğime inanıyor musun? Ve böyle içtenlikle bir şey alayım yüksek sesle.
Evet. E, <chuckles> maskeden de ne kadar geldi.
Feedback. <laughs>
E, şöyle ki başta hani kendim biraz kullanıyordum ama hasbelkader işte tekniğini çok faydalandım sizden.
Hı hı.
Çok e, İstanbul trafiğine dair çok fazla trik verdiniz. Nasıl kullanmam, rahat kullanmam konusunda cesaret verdiniz. Ee, bu şekilde çok fazla yardımınız dokundu. Özellikle park çalışmamız özellikle çok fazla bana katkı sağladı.
Güzel.
En azından hani tekniğini hem bilmek çok önemli ve bunu uygulamaya geçirmek için de cesaret sağlamanız çok önemli. Eğlenceli geçti tüm süreç. Ya artık şey değil, hani sizin söylediğiniz en ufak cümleler bile e, aklımda kalıyor.
Hı hı.
Hani böyle arka planda onlar geliyor aslında. En, derslerin en önemli şeyi de artısı bana o oldu. İşte freni onu, vitesi unutma diyorsunuz mesela. Önce vites, önce vites.
Aynen.
İşte şeritlerde şu şekilde davran.
<laughs>
Hep bunlar küçük küçük aslında beynimize yerleşiyor. E, bu şekilde çok fazla katkısı oldu bana.
Anladım, güzel. Helalleşiyoruz yani.
E, kesinlikle yani.
Eyvallah. Yani helalleşmek önemli. Sonuçta böyle bir ticari ürün satmıyoruz.
Evet. Evet evet hizmet sonuçta. Ya bunu işi bilenden öğrenmek çok çok farklı.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Rica ederim.
Şimdi trafikteyiz işte.
Hmm, evet.
<laughs>
<chuckles> Hiç bu kadarına girmemiştik. İlk kez otoban trafiğindeyiz. Ve yağmurlu bir gün <chuckles> şansımıza.
Alsın çok. Şöyle bir şey.
Hı hı.
Şu anda şey e, sıkışık bir yerdeyiz ama birazcık daha böyle hızlanmalar başladığı zaman e, araçların arkasında bir su bulutu oluşmaya başlıyor.
Evet.
Gittiği için arkaya su atıyor.
Hmm,
O yüzden görüş biraz düşüyor yağmurlu günlerde.
anladım.
Ee, Normalde ki takip mesafesinden bir tık daha fazla bırakmak daha faydalı yağmurlu günlerde.
Hmm, tamam.
Yani şey deniyor ya, elli ile gidiyorsan yirmi beş metre, yüz ile gidiyorsan elli metre.
Evet. Hı hı.
Eğer yağmurluysa biraz daha.
Hmm, tamam.
Anlatabiliyor muyum? O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Siz son bir şey söyle.
<laughs>
Mesela trafiği okumak demiştiniz. O benim şu an geldi aklıma, çok aklımda kaldı.
Tamam.
Hep bu gözüm ileride artık. Önceden böyle bir şey yok. Hep arkaya bakıyordum mesela. Arkada ne var? E, Yanda ne var gibi. Aslında önde akan bir trafik var.
Tabii.
Siz böyle hep trafiği okuyun. En ileride ne oluyor? Ne gidiyor? Hiç bu önceden bu tarz şeylerimiz tabii yoktu.
Önündeki arabaya odaklanma değil de iki öndeki, üç öndeki arabaya odaklanma.
Evet, ne yapıyor? Evet, ha ha. Trafikte neler oluyor? Bunlara hep gözümüz orada değildi açıkçası derslere başlamadan önce. Bu tarz şeyleri bilmiyordum.
Güzel.
Onlar çok fazla destek oldu bana, katkı sağladı. Teşekkür ediyorum her <laughs> şekilde.
Ben teşekkür ettim. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
<laughs>